Merhaba, ODTÜ Bilim İletişimi Grubu olarak yeni bir videocast bölümüyle birlikteyiz. Bugün Einstein'ı fizik bölümünden hocamız e, Profesör Doktor Özgür Sarıoğlu ile konuşuyoruz. Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
E, hocam şöyle bir soruyla başlamak istiyorum. E, dünyanın her yerinde bilim insanı deyince akla gelen ilk isim Einstein. Sanırım daha popüler bir bilim insanı olduğunu söylemek zor. E, Einstein'ı diğer bilim insanlarından ve diğer fizikçilerden ayırıp bu kadar öne çıkaran e, sizce nedir?
Um, teşekkür ederim. Zor bir soru aslında bu. Ama şöyle diyeyim, Einstein'ı insanlar daha çok görelilik kuramını geliştirmesiyle tanıyorlar. Hatta şöyle diyebiliriz, görelilik kuramının hem özel göreliliğin hem genel göreliliğin babası Einstein. Yani direkt onun çok büyük bir şeyi var. Ama aslında Einstein kuantum mekaniğinin başlangıcında da çok önemli işler yapan çok öncül bir insan. Ve e, baktığınız zaman yirminci yüzyıldaki, yani bir önceki yüzyıldaki en önemli modern fizik dediğimiz e, fiziğin daha böyle modern halinin başlangıcında en önemli iki ayak bu iki kuram. Hem özel görelilik ya da genel görelilik, görelilik hem de kuantum mekaniği. Bu iki kuramın birisinin baştan kurucusu, ötekisinde de çok önemli e, etkilere neden olmuş, yani en başında özellikle çok dolaylı ya da dolaysız e, çok önemli etkileri olmuş bir insanın tabii bu kadar anılması çok normal. Şöyle de bir şöyle de diyebiliriz. Yani bugün hayatımızda olan bir sürü teknolojik gelişmenin arkasında kuantum mekaniği ve dolaylı yoldan G P S'inden şeyini tutun görelilik var. O, o nedenle de hani fiziğin hayatımızdaki etkileri çok fazla. Onların gelişmesinde de Einstein çok önemli. Bir yandan da Einstein'ın iki dünya savaşı yaşadığını düşünmenizi istiyorum. Birinci Dünya Savaşı'nın ortasında genel göreliliğin deneysel olarak kanıtlanması bir İngiliz tarafından yapılıyor. Einstein Alman olduğu halde, bu iki ulus savaştığı halde Einstein bir anda bir gece içinde kendini hiç beklemediği bir yerde buluyor. Ama bu daha sonra bin dokuz yüz on altı on yedide oluyor. Ondan sonra hep medyatik kalmak zorunda kalıyor. Hiç istemediği bir pozisyona giriyor. İki Dünya Savaşı yaşıyor dedim. Politik kimliği de önemli. Einstein her zaman bir barışçı bir insan. Yahudi olması da şey yapıyor ama aslında onları daha sonra da konuşuruz. Ama bir şey daha söylemek istiyorum Einstein'le ilgili olarak. Newton, Galileo diyelim ya da Newton, ondan sonraki bütün pozitif bilimlerle uğraşan insanlar, hani fizik gibi, kimya gibi aslında çeşitli problemlerle uğraşıyorlar ve sonunda e, felsefe de yapıyorlar. Yani felsefeyle ilgili şeyler de söylüyorlar. O yüzden eski bilim insanlarını hani Newton sonrasında falan natural philosopher diye, yani doğal felsefe, doğa felsefecisi diye anıyoruz. Einstein belki de bunun son temsilcisi. Çünkü bilim felsefesine da çok büyük etkileri oluyor Einstein'ın. Daha sonra konuşuruz hani başka kuantum mekaniğinin gelişmesi sırasında yapılan tartışmalarda ve sonrasında bilim felsefesini de çok derinden etkiliyor. O nedenle Einstein aslında tam bir kaynama noktasında, tarihsel olarak öyle bir yerde geliyor ki belki de son doğa felsefecisi. O açıdan da önemli.
Hocam felsefe ile fiziğin tam olarak ayrılmaya başladığı noktada sanki e, o dönemde e, kuramlarını geliştiren bir bilim insanı gibi
Politik kimliği de önemli. Um, aslında felsefeden de çok etkileniyor.
düşünebilir miyiz?
Um, ama yani sadece şunu kastetmek istiyorum. Einstein'dan sonra artık mesela Einstein hem istatistiksel mekanik hem görelilik, mesela uzay, zaman, enerji, kütle gibi çok temel korunan kavramlarla ilgili şeyler söylüyor. Ama bir yandan da istatistiksel mekanikle de ilgileniyor. İşte kuantum mekaniğiyle de ilgileniyor. Bir sürü şeyle ilgileniyor. Ama Einstein'dan sonra artık öyle değil. Yani günümüzde hele hiç değil. İnsanlar belli bir konuda uzmanlaşıyorlar ve o uzmanlığınız konusunda devam ediyorsunuz. Ama Einstein mesela başka başka
Polimat gibi düşünebilir miyim?
yani öyle demezdim ama yani başka başka şeylerle ilgilenip her birinde bir şeyler söylemiş. Bir yandan da felsefi şeyler de söylemiş bir insan aslında.
Hı hı.
O nedenle çok önemli.
E, hocam buradan <clears throat> Einstein'ın mucize yılı olarak bilinen bin dokuz yüz beş yılında yaptığı çalışmalara e, geçmek istiyorum. Bu yıl <clears throat> Einstein çok e, önemli e, birkaç tane makale yayınlıyor. Ve bu makalelerin e, fizikteki temel kavramları, kuramları çok temelden değiştirdiğini ve devrimsel bir nitelik taşıdığını biliyoruz. E, bu makalelerden kısa kısa bahsedebilir miyiz?
Tabii öncelikle bu mucize yıl aslında Newton'a bir şapka çıkarma de, de, diyebiliriz. Annus mirabilis Latince. Newton yirmi üç yaşındayken yanlış hatırlamıyorsam, um, notlarıma da bakayım hızlıca. Kalkulusu yani ne diyeyim diferansiyel um, matematiğin başlarını, hareket yasalarını, Newton'un hareket yasaları üç tane, optik ve Newton'un kütle çekim konusunda dört tane makale yazıyor. Dört sayısı o yüzden hani şey.
Bu, bu çalışmaların her biri çığır açıyor. Çünkü o güne kadar düşünmemiş bu gezegenlerin hareketinden tutun normal ivme vesaire o, o günlük hayatımızda karşılaştığımız kinematikle ilgili problemleri hallediyor. O yüzden hani bir senede dört iş birden yapıp bunların hepsinin çok önemli olması gibi Einstein, Einstein de bin dokuz yüz beşte yetmiş dokuz, yirmi altı yaşındayken dört önemli çalışma yapıyor. Hani dört ya da beş nasıl baktığımız önemli ama bunların <clears throat> bunlar üç ayrı konuda. Bunları kabaca böyle görelilik, special relativity yani özel göreliliği kurduğu iki makale. Yani bunun Türkçesi nasıl? Brown diye bir adamın tam böyle spesifik olarak, özel olarak tarif ettiği sıvı, yani Brownian motion, Brownian hareketi hakkındaki makalesi ve bir de fotoelektrik efekt.
Hı hı. Brownian Motion. Nobel aldığı çalışması.
Esas Nobel'i fotoelektrik efektten, o, olaydan, etkiden bin dokuz yüz yirmi birde alıyor galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bu dört makale diyelim. Bu üç konu hakkındaki makaleleri çok önemli. Hepsini bir, bir sene içinde yapıyor. Önce en iyi bildiğim şeyden, görelilikten başlayayım. Özel görelilik, işte o tarihsel olarak hatırlatmak gerekirse o zamana kadar insanlar hani uzayı ve zamanı ayrı ayrı düşünüyorlar ve eter diye göremediğimiz, nasıl etkileştiğini anlayamadığımız bir maddenin içinde dünyanın ve bütün cisimlerin, her şeyin hareketin olduğunu düşünüyor. Eterin özelliği eylemsizlik, ne diyeyim, çerçevesi dediğimiz, İngilizcesiyle inertial frame. Bu, bu çerçevede Newton'un yasalarını yazabiliyoruz böyle bir çerçevenin içinde. Özel bir bir tanesini ayrı tutması. Ama hani eterin gözlemlenmesi lazım. Eğer gerçekten eter denen bir şey varsa, ya da eser mi deniyor Türkçe? Eter diyebiliyorum ben ama. Bir takım sonuçları olması lazım ama deneysel olarak bunlar olmuyor. Michelson-Morley deneyi var meşhur. Eteri bir türlü gözlemleyemiyorlar. Einstein da mesela Maxwell'in elektromanyetizma denklemleri ve onlardan çok etkileniyor. Çocukken pusulayla oynaması gibi hikayeleri falan var. Ve bakıyor eterle bu şeyler uyuşmuyor. Einstein'ın politik kişiliği burada şey, bir tam bir devrimci aslında. Eter diye bir şey yoktur diyor. O zaman onu atayım, öyle bir şey yapayım ki her şeyi açıklayabileyim. İki tane aksiyomla, postulayla bütün bu deneyleri açıklıyor ve Maxwell'in elektromanyetik teorini de kendi içinde rahatlıkla barındırıyor. Kabaca şöyle diyor. Herhangi bir eylemsizlik çerçevesi yoktur ayrıksı. Bütün eylemsizlik çerçeveleri birdir. Hiçbirini diğerinden daha ayrı tutamayız. Ve fiziğin yasaları her eylemsizlik çerçevesinde formunu değiştirmeden kalmalıdır. Ve ikinci postulası da aksiyomu da bakıyor aslında bir hız sınırı olması lazım. En doğal sınır da ışık hızı. Yani ışıktan daha hızlı bir şey yok ve ışığın hızı bütün bu eylemsizlik çerçevelerinde hiçbir ortamda herhangi bir şey yok. Yani boşlukta aynıdır diyor. Bu iki postulayla, aksiyomla o zamana kadar açıklanamayan bir sürü şeyi açıklayabiliyor. Onun sonuçlarını çalışıyor ve aslında hani şu an Einstein'ın görelilik kuramına o kadar bağlıyız ve o kadar güveniyoruz ki yani deneylerle vesaire yüzyıldır. Işık hızının belirledik artık, sabitledik ve onu kullanarak kullandığımız, fizikte kullandığımız birimleri de değiştirdik. Bu sadece özel görelilik. O hani dört makale dedik, bir tane, iki tanesi özel görelilik, bir tane, diğeri de en meşhur formülü. Herkesin bildiği E eşittir M C kare formülü. Onu yazdığı makalesi. Orada da enerji ve kütle gibi hani herkesin bildiği, fizikçilerin hep kullandığı korunan sabitlerin, korunan kavramların, niteliklerin diyeyim, niceliklerin, niteliklerin, ha, niteliklerin aslında aynı şey oldu ve C kare işte bir oran diyelim, sadece onu aralarındaki ilişkiyi belirleyen aynı şey oldu ve enerjisi olan her şeyin ya da kütlesi olan her şeyin bir, bir, birazcık hani mesela enerjiyi ışıyacağı zaman mesela birazcık enerjisini kaybettiği zaman kütlesinden o yazdığımız E eşittir M C kare formülüne uygun olarak kütlesini kaybetmesi gerektiğini söylüyor.
Enerjisi olması.
Ve bunu yani öyle bir şekilde söylüyor ki çok doğal bir şeyle yazıyor ve bu bir sürü şeyi açıklıyor. Bu görelilik kısmı. Açıklaması en zor olan şey herhalde Brownian motion. O da şöyle diyebiliriz: sıvı ya da gaz bir ortama bırakılmış mesela çiçek polenleri gibi parçacıkların rastlantısal hareketini açıklıyor. Bu, bu, bu aslında bir takım kabuller var. Yani bu hava akımı olmaması gibi. Ne diyeyim? Thermal equilibrium, yani um, Sıcaklığın değişmeden kaldığı ve ortamın çok kontrollü bir şekilde alındığı bir yerde, hava akımı falan olmayan bir yerde sıvının içine bırakılmış mesela çiçek parçacıklarının ya da havaya bırakılmış toz parçacıklarının hareketiyle ilgili. Burada istatistiksel mekanikte işte ilk kullanılanlardan olasılık kuramının şeylerini kullanıyor. Tek tek polen parçacıklarını oluşturan parçacıkların, yani her bir parçacığın hareketini çalışmak yerine onları toplu olarak ele alıyor ve olasılıklardan bahsediyor. Hani o, o parçacıklar etrafla etkileşecekler ve etkileşim kuvvetlerinden bağımsız olarak herhangi bir şekilde etkileşsinler. Ortalama belli bir zaman aralığında etrafıyla çarpışıyorsa onu kabaca matematiksel olarak ifade edip beklenenin, o zamanki insanların beklediğinin aksine bir bu böyle bir parçacığın ortama salındıktan sonra geçen sürede alacağı yolun aslında o sürenin kareköküyle kaba, kabaca bağlantılı bir şekilde ortalama değişeceğini gösteriyor. Yani çok nezih bir fikirle, bu matematiksel ifadesi de çok güzel yapıyor. Buradan aslında sonradan Avogadro sayısını hesaplamaya kadar giden moleküllerin, yani parçacıkların, böyle havadaki şeylerin çok minik moleküllerle oluşması gerektiği ya da atomlardan oluşması gerektiği sonucuna varılıyor falan. O, o yüzden çok önemli. Bir de fotoelektrik etkisi var. O da
Nobel'e götüren çalışması.
evet, um, yani elektromanyetik ışıma ya da aslında bu ışık. Bir ışığı bir metalyale ya da şöyle bir metal yüzeye tuttuğunuzda belli bir enerjinin üzerindeki ışık parçacıkları diyeyim artık, o yüzeyden elektron ışımasına neden olabiliyor. Emit etmesine, yani çık- çıkmasına neden olabiliyor. Einstein çok basit bir şekilde fikirle kendinden önce gelen Max Planck'ın hani kara delik ışımasını açıklamak için kullandığı ışığın çok küçük enerji paketçiklerinden oluştuğunu. Bugün artık ona foton diyoruz. Yani sadece ışığın dalga gibi değil de aynı zamanda parçacık gibi davrandığını öne sürerek açıkladığı Kara delik ışımasındaki E eşittir H nu diye yazılan o formülle, nu orada frekans, H de bir sabit, Planck sabiti. Bunu kullanarak belli bir frekansın üzerindeki ışığın, ışığın şiddetinden ve yollanan fotonların sayısından bağımsız olarak aslında metal yüzeyden mesela bir elektron kopartabileceğini gösteriyor. Aslında kuantum mekaniğinin ilk kuruluşunda çok önemli rol alıyor demiştik Einstein. O, oradan işte kuantum paketçik olarak bakmak ışığa, bir parçacık gibi düşünmek oradan çok önemli. Ya bu bu üç çalışma, üç e, konu üzerine yazdı. Dört makale onun e, mucize yılı. Öyle diyebiliriz.
Hocam aslında <clears throat> görelilik de çok fazla tanınıyor ama e, Nobel aldığı çalışması fotoelektrik efekt e, çalışması.
Hı hı.
E, aslında bu da ilginç, e, fizikçi olmayanlar olmayanlara ilginç gelebilecek bir şey. Çünkü e, görelilik çok daha fazla e, insanların Einstein deyince ilk akıllarına gelen çalışma e, alanı. E, hocam buradan e, bin dokuz yüz beşteki çalışmalarından birazcık bir yirmi yıl kadar atlayıp aslında Bohr'la olan e, tartışmaları ve uzunca bir süre devam eden tartışmaları ve E P R paradoksuna biraz e, değinebilir miyiz?
Um, tabii deneyeyim anlatmayı. Um, Einstein kuantum mekaniğinin dediğimiz gibi kuruluşunda çok önemli bir insan. Fotoelektrik etkisi olsun, ondan sonra um, um, yaptıkları olsun, hani e, e, hem bilim felsefesi açısından da önemli. Einstein e, görelilik kuramını e, lokal bir teori olarak yazıyor. Lokalden kastımız, hani her, herkes der ya, bugün güneşe bir şey olsa e, ışıkla bize güneş mesela patlasa bizim bundan sekiz dakika kadar sonra haberimiz olacak. Çünkü o, o patlamanın sonucu oluşan ışık dalgası neyse bize sekiz dakika içinde ulaşıyor. Çünkü yani ışıktan hızlı hiçbir şeye gidemez ve lokal olarak bunu, bunu görebileceğiz. Um, şimdi Einstein kuantum mekaniğinin uh, önemini falan farkında ama um, kuantum mekaniğinde bazı um, bazı durumlar var. Einstein bunu kabul edemiyor. Çünkü non-localiteyi, yani lokal olmama durumunu uh, gösteren şeyler var. Aslında um, bin dokuz yüz yirmi yedideki meşhur Sol, Solvay konferansı, hatta daha öncesinde de Bohr'la yazışmaları var. Bohr mesela ilk um, güneş sistemine benzer atom modelini öne sürdüğünde kendisi bu kuantum ışığın kuantum parçacığı gibi uh, da davranabileceği fikrinden çok şey değil. Bohr'un aklında olan um, tıpkı minyatür bir güneş sistemi gibi uh, çekirdek ve etrafında dolanan elektronlar fikri var. Ama Einstein hemen bu Planck'ın E eşittir H nu diye dediğimiz hani ışığın aslında enerji paketçikleri gibi düşünülebileceği fikrinden bu elektronların belirli enerji seviyelerinde olması gerektiğini fark ediyor ve hani bunun böyle kalması gerektiğini kuantum mekaniği açısından. İşte daha öncesinde başlıyor Einstein ile Bohr'un birbirleriyle işte böyle yazışmaları, birbirlerine çok saygı duyuyorlar. bin dokuz yüz yirmi yedide ilk meşhur Solvay konferansında, şimdi çok detayına girmeyeyim, teknik şeylerine girmeyeyim, birbirleriyle işte düşünce deneyleri yapıyorlar. Bir de Einstein'ın bir özelliği de bu düşünce deneyi dediğimiz şeyi geliştirmesi. Yani herhangi bir laboratuvara falan girip bir deney yapmak değil, sadece çok temel fiziksel prensipleri kullanarak, diyelim ki şöyle bir durum var, belli bir yükseklikten bir parçacığı serbest bıraktım, şunlar olur, bunlar olur gibi tamamen düşüncesiyle, yani herhangi bir laboratuvara girmeden deneyler yapması. Gene öyle bir şey öneriyor. Bu kuantum mekaniğinin başında dalga parçacık ikilemiyle ilgili tartışmalar sırasında ve bunun üzerine karşılıklı yazışıyorlar. Solvay'de biri bir şey diyor, bir gece birisi çalışıp bir gün sonra bir şey söylüyor. Aslında o zaman yazılmış bir şey de yok. Bu bin dokuz yüz otuzlara kadar yanlış hatırlamıyorsam ikinci ya da kaçıncı, altıncı Solvay miydi sayılarını hatırlayamıyorum. otuzdaki Solvay'de de devam ediyor. Solvay Belçika'da küçük bir yer işte. Yani sürekli yazışıyorlar ve en son Einstein öldükten sonra Bohr bunları yazılı hale döküyor. Aslında bugün bildiğimiz hali Bohr'un bize aktardığı hali. Mektuplar duruyor ama işte Einstein hep bu dediğim gibi lokal olmama durumundan rahatsız. Bu bunu hani biraz kenara koyuyor ama bin dokuz yüz otuz beşte tekrar geri dönüyor. Dediğim gibi o E P R, Einstein, Podolsky, Rosen makalesini yazıyor. Orada hmm, Türkçesi nasıl söyleyeceğiz? Özel olarak hazırlanmış iki parçacığı birbirleriyle çok um, korelasyonu yüksek şekilde hazırlanmış iki parçacığı Birbirlerinden oldukça uzak yerlere yollayalım. Öyle ki yani birbirlerine mesaj atmaları hani ışık hızından hiçbir şey gidemeyeceği için uzun zaman alsın. Ama kuantum mekaniğine göre eğer bu parçacıklardan birinin kütlesini şey affedersiniz momentumunu ölçseniz aynı anda hiç öyle bir mesaj falan yollamadığınız halde öteki parçacığın momentumunu da bulabiliyorsunuz. Ya da işte benzer şekilde birinin pozisyonunu ölçseniz, yani konumunu ölçseniz ötekinin konumunu belirleyebiliyorsunuz. Einstein gibi lokalliğe inanan bir insan için bu iki şekilde um, mümkün olabilir. Ya uh, bu parçacıklar hazırlanırken kuantum mekaniğinin göz ardı ettiği, uh, hiç hesaba katmadığı şekilde bu iki parçacık daha önceden belirlenmiş özelliklere sahip ve siz bunların birisinin pozisyonunu, konumunu ölçtüğünüz zaman o özellik devreye girip ötekinin konumunu belirlemenizi sağlıyor. Ya da um, um, ya birinin um, işte dediğim gibi konumunu anlık ölçtüğünüz zaman ötekinin, ikinci parçacığın um, konumunu um, gerçekliğini etkiliyorsunuz bir şekilde. Yani e, lokal olmayan bir etkiyi kabul etmediği için Einstein e, hatta spooky action at a distance diyor. Yani birine bir şey yaptığınız zaman e, mesaj bile yollamadan ötekinin şeyini belirlemeniz onu kabul edemiyor. Yani bu lokalliğin e, çiğnenmesini kabul edemiyor. Çünkü sanki röle, görel, göreliliğin çiğnenmesi anlamına geliyor bu. Ancak işte sonradan bin dokuz yüz seksen ikide yanılmıyorsam ASPECT deneyi meşhur. Bu lokalliğin olmadığı ve Kopenhag yorumunda bu olası Bohr, yani Kopenhag yorumunu geliştiren insan parçacık dalga ikil, ikiliğini hani foton için, yani ışık paketçikleri için kullanan insan lokal olmayan yani bir kuram olduğunu kuantum mekaniğinin artık en azından Kopenhag yorumuyla, hala buna inanmayan şeyler de var. Yani yorum açısından, formalizm açısından söyleyebiliyor, söyleyebiliyoruz ve bu E P R makalesi deniyor buna. Einstein Podolsky Rosen'in bin dokuz yüz otuz beşte yazdığı makale. O bile sonrasında düşünsel, felsefi olarak kuantum mekaniğinin çok daha iyi anlaşılmasına neden olduğu için çok önemli sayılıyor. Hani lokal olmayan bir kuram Kuantum mekaniği, en azından Kopenhag yorumuyla. Bu artık deneylerle hani sonrasında Bell'in teoremleri, onun öne sürdüğü eşitsizlikler, bunların çeşitli gediklerinin kapatılması, artık kuantum mekaniğini non-lokal olarak yorumluyoruz. Einstein'ın orada yanıldığını söylüyoruz. Ama her şeye rağmen öne sürdüğü bu tartışmalar, Bohr'la yaptıkları ve E P R makalesi felsefi açıdan da, hani bilim felsefesi açısından da çok değerli, çok önemli. Kuantum mekaniğinin gelişmesinde doğru sorularla çok etkili olmuş bir çalışma. O yüzden Einstein kuantum mekaniği için de çok önemli. O yüzden çok özel bir yerde modern fiziğin her bakımdan en önemli figürlerinden birisi.
Hocam çok teşekkürler değerli vaktinizi ayırdığınız için ve bize Einstein'ı anlattığınız için.
Ben teşekkür ederim.